Bu pratik saunayla artık sporunuz, spor salonunuz evinizde, saunanız evinizde arkadaşlar. Saunalarda vakit geçirmenize, sıkıntılar çekmenize, hijyenik problemler çekmenize arkadaşlar yaşamanıza gerek yok artık. Yaklaşık bir metre karelik bir alana ihtiyacınız var sadece. Bu pratik sauna Far İnfrared teknolojisi kullanılarak üretilmiş. Mühendislerimiz tarafından arkadaşlar beş yıllık bir AR-GE çalışması sonucunda piyasaya sürülmüş bir ürün. Peki Far İnfrared teknolojisi nedir? Far İnfrared ışınlar arkadaşlar küvezlerde kullanılır. Yani erken doğan çocuklar gelişimlerini tamamlamaları için küveze konurlar ve küvezde de onlara Far İnfrared ışın verilir. Far İnfrared ışınlar vücudun dört buçuk santim derinliğine kadar nüfuz ederler. Bu sayede hem kemikleri hem de iç organları arkadaşlar besleyerek gelişimini tamamlamasını sağlar çocukların. Aynı ışınlara bizim de ihtiyacımız var. Yani bu ışınlar hava gibi, su gibi insanoğlunun ihtiyaç duyduğu ışınlar arkadaşlar, kızılötesi ışınlar. İşte bu ürün sayesinde artık bu ışınları biz de vücudumuza alabileceğiz arkadaşlar. Bu ürünü evimize getirdik, bir rulo halinde gelir. Bir alt şeyi var arkadaşlar, muşambası var, onu seriyorsunuz. Onun üstüne pratik şekilde bakın şöyle cırtları var arkadaşlar, açtınız. Şuraları fermuarlı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şuradan kafanızın geçtiği bir yer var. Şuradan kollarınızı çıkartabiliyorsunuz dışarı. İçini açtığınızda tabii ki içinde taburesi gelmiyor ama sizin içeriye e, altına bir havlu serip arkadaşlar bir e, ahşap tabure koymanızda ya da sandalye koymanızda fayda var. Tabureyi öneriyoruz öncelikle. Taburenizi koydunuz arkadaşlar. Şöyle içeriden devam edelim. İçine girdiniz. Tabii ki soyunarak girmeniz gerekecek. Çıplak şekilde vücudunuzun tüm ışınları alabilmesi için. Alt tarafta bir tane dijital göstergesi var. Öncelikle cırtlarını kapatıyorsunuz. Üst tarafını kapatıyorsunuz. Bir de havlu koyuyorsunuz o baş kısmını arkadaşlar. İçerinin, daha doğrusu cihazın seksen beş doksan derecelere kadar gelmesini bekliyorsunuz. İçerisi ısındıktan sonra arkadaşlar, benim gibi şu an yaptığım gibi arkadaşlar içeriye giriyorsunuz. İçerinin sıcaklığı yaklaşık yetmiş derece civarına gelmiş olacak. İstenen ideal sıcaklık. Oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturdunuz. Oturduktan sonra ne yapıyorsunuz? Burayı başınızdan geçirdiniz. Fermuarları içeriden kapatabiliyorsunuz. Evet, şöyle de kapatalım bir taraftan. Öndeki cırtı kapattınız bir taraf şeyi arkadaşlar. Şöyle ellerinizi dışarı çıkartabilirsiniz dediğim gibi.
Kafanız dışarıda, elleriniz dışarıda, yaklaşık yirmi dakikalık bir seans arkadaşlar. Günde yirmi dakika bunun içinde kalmanız yeterli olacak. Peki bu ne sağlayacak? Ne fayda sağlayacak size? yirmi dakika içerisinde yaklaşık iki üç saat spor merkezlerinde spor yapmışçasına arkadaşlar kalori harcayacaksınız. Ne kadar bir kalori? Alt, yaklaşık altı yüz kalori. Bu ne demek? Ee, yirmi dakikalık seans içerisinde altı yüz kalori yakıp yağlardan, bakın vücuttaki sudan değil, yağlardan üç yüz ila beş yüz gram civarında vereceksiniz. Yani sağlıklı şekilde zayıflamanıza fayda sunacak. Aynı spor yapmış gibi. İkinci olarak arkadaşlar şıpır şıpır terleyeceksiniz yirmi dakika içerisinde. Bu terle birlikte yaklaşık yüz milim civarında arkadaşlar zehir ve toksini vücuttan atacaksınız. Far Infrared teknolojisi vücudun yaklaşık dört buçuk santim kadar içerisinde nüfus ediyor. Bu sayede arkadaşlar hem organlarınıza giden kılcal damarların, normal kan damarlarını vesaire genişletiyor, akışı hızlandırıyor. Aynı zamanda yine kemiklerimizi besleyen, kemiklerimizin içerisindeki kılcal damarları da genişletip oralarda da kan akışının hızlanmasını ve kemiğin tüm bölgesine nüfus etmesini sağlıyor. Hem kemiklerimizi güçlendiriyoruz, hem iç organlarımızı besliyoruz ve bu beslenme sayesinde, bu ışınlar sayesinde de kanser dahil arkadaşlar birçok rahatsızlığın tedavisine takviye ediyoruz ve hızlandırıyoruz. Bu sayede birçok insan sağlığına kavuşmuş pozisyonda. Düşünün, hem e, spor yapmış gibi oluyorsunuz arkadaşlar saatlerce. Hem saunanın o vermiş olduğu rahatlamayı sağlıyorsunuz, terliyorsunuz, zayıflıyorsunuz vesaire. Hem de sağlığınıza kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Vücudunuzu alma, vücudunuza alması gereken ışınları alıp vücudunuzu besliyorsunuz. Birçok rahatsızlığınızla bu ürün sayesinde kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Ellerinizi dışarı çıkartıp eğer işiniz varsa maillerinizi atabilirsiniz, tabletinizde işinizi yapabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Ama mümkünse ellerinizi de içeri sokun. Çünkü cihazın arkadaşlar anti-aging özelliği de var. E, cildinizi yenileyebilirsiniz. Hatta şu şekilde kafanızı da yüzünüzü de arkadaşlar e, saunanın içerisinde tutabildiğiniz kadar tutmanızda fayda var. E, çok memnun kalacaksınız. Çok e, rahatlayacaksınız arkadaşlar bu ürünle. Sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.